Kamış bülbülü. Erginlerin tepe ve sırt kısımları kızıl kahverengi, kısa kanatları ve ucu yuvarlak geniş kuyruğu kahverengidir. Gri kaş çizgisi geniş ve belirgin, alt kısımları kirli beyaz, kanat kenarları ve böğrü pas sarısı rengindedir. Ayaklar ve gaga sarıdır. Yoğun çalılık ve kamışların bulunduğu sulak alanlarda yaşarlar. Hızlı akmayan akarsular, göl ve bataklık kıyıları bu tür için en ideal yaşam ve üreme bölgeleridir. Yurdumuzda her mevsim görülebilen bir türdür. Dünyada Güney Avrupa, Asya, Afri- Afganistan'a kadar olan bölgede ve Kuzeybatı Afrika'da da ürerler. Bulundukları bölgeye göre yerleşik ve göçmen olabilirler. Batı nüfusu genellikle yerleşik olmakla beraber baharda kuzeye doğru bir açılımda bulunurlar. Akdeniz nüfusunun tümü yerleşik olmakla beraber kışın kısa ve bölgesel olmak üzere yer değiştirirler. Gaziantep ve çevresinde yaygın olan bir türdür.